Su hayatımızın en önemli maddelerinden biridir. Ama su her zaman aynı halde mi kalır? Haydi suyun farklı hallerini keşfedelim. Bu suyun katı hali. Buz. Eğer suyu çok soğuk bir ortamda bekletirsek donar ve buz haline gelir. Bu ise suyun sıvı hali. Günlük hayatta içtiğimiz su işte bu haldedir. Peki suyu ısıtırsak ne olur? Kaynar ve su buharına dönüşür. Buhar suyun gaz halidir. Su sıcaklığa göre katı, sıvı veya gaz haline geçebilir. Buz, su ve buhar. Su üç farklı şekilde bulunabilir. Günlük hayatta bu dönüşümleri gözlemleyebilirsiniz.